Derken bir <laughs> ne sohbetleri diyelim, farkındalık sohbetleri.
Pınar abla bu nasıl güzel bir sohbet.
<laughs> Pelin'le farkındalık.
Pınar 2P.
<laughs> Değil mi?
2P. 3K'dan sonra 2P.
2B. Evet. Nerede kalmıştık?
Allah Pınar abla.
En son ne dedim ben?
Şey dedim.
<laughs> Hatırlamıyorum.
Dur ben şimdi hatırlatacağım sana. Bu okulla ilgili kaza yapmıştın ya.
Ha, evet evet.
Oradaki araba senin gelecek planın.
Yani tabii planım o duruyor orada. Bir tarafta korkularım var. O gün yüzüne çıkıyor. Çıkacak yani, çıkmak zorunda. Bir tarafta da cesaretin var. Aslında hepsi senin içinde işte. Onu söylüyorum.
Bir de orada Özkan abi sana şey dedi.
Ha, tabii korkun da, korkuların da sende, cesaret de sende. Ne istiyorsan hepsi içimizde yani. Hani diyoruz ya, iyi de var, kötü de var içimizde. Her duyguyu içinde barındırıyoruz. Gölge taraflarımız mesela, bastırdıklarımız, işte yargıladıklarımız, gölge taraflarımız. Hepsi içimizde mevcut. Dışarıda, içeride ben bir şeyi yargıladığımda dışarıda bana görünür hale geliyor. Onun gibi düşün. O yüzden korku da bende, cesaret de bende aslında. Korku bana annemin söyledikleriyle gösteriliyor.
Aslında onun söylediği senin kendi içinde aslında kendine söylediğin ama aslında o senin yansıtıyor.
Cesaret, tabii kendime söylediğimi annem tarafından bana söyleniyor. Öyle. Cesaret de var içimde. O da bana eşim tarafından söyleniyor.
O da Özkan abi tarafı. Aa, çok ilginç.
Anlatabildim mi?
Yani bir tarafın tamam evet doğru. Bir tarafın diyor ki otur sen annesin çocuklarınla hani zaman geçirmelisin.
Evet. Tabii. Hepsi bizim içimizde. Hani bizim geçenlerde de paylaşmıştım. Bu da bir teknik. 3 tane sandalye koyuyorsun. Bir karar aşamasındasın ya da problem gördüğün bir şey var. Bunu kime? Hani mesela az önceki durum, konuştuğumuz durum için olsun.
Hı hı.
Tamam mı? 3 tane sandalye var burada. Sandalyenin bir tanesinde seni çok iyi tanıyan, çok iyi tanıyan birisi. Ona sordun, o az önce bana sorduğun soruyu. Ne yapman gerektiğini, sana ne söylerdi? Bu seni çok tanıyan. Bir tanesi ara sıra selam verdiğin, bir tanesi de hiç tanımayan seni.
Bu şeyle ilişki sorusuyla ilgili mi?
Evet evet, söyle bakalım. Bu seni çok tanıyan ne derdi sana?
Aa, ne kadar zor bir soru şu an.
Evet, güzel oldu bak, bu buraya geldi.
Bak şimdi. Zor bir soru. Bu konuştuğum o kişiyle alakalı ne yapmam gerektiğiyle ilgili mi? Hani o soru.
Evet sorusu. Diyorsun ki burada bir üç kişi oturuyor.
Hı hı.
Biri seni çok iyi tanıyan, birisi arada sırada gördüğün, selamlaştığın, birisi de seni hiç tanımayan birisi.
Biri hiç tanımıyor. Hiç tanımıyor.
Tamam mı? Burada üç kişi oturuyor. Onlara soracaksın. Diyeceksin ki ya benim böyle böyle bir sorunum var. Karar veremiyorum. Ne yapsam karar veremiyorum. Bu çok iyi tanıyan senin bu soruna ne cevap verirdi?
Hmm.
Beni çok iyi tanıyan kişi ne cevap verirdi?
Çok düşünme.
Ay işte tamam.
Üstüne çok düşünme. İlk geldiği gibi düşün.
Ya beni çok iyi tanıyan kişi derdi ki içinden geldiği gibi ol. Yani her şey olacağına varır.
Hmm.
Her şey olması gerektiği gibi olur derdi.
Hı hı.
Az tanıyan kişi mantıklı ol, mantığının sesini dinle diyebilir.
Hı.
Hiç tanımayan kişi de aman sal gitsin diyebilir mesela. Hani çok düşünme, yaşa gitsin diyebilir.
Hmm. Yaşa. Öyle mi der?
Belki öyle diyebilir.
Hmm.
Hani bilmiyorum şimdi.
Tamam. Evet. O işte hiç tanımayan seni, senin bilinçaltın. Belki bilinç dışın. Şimdi bilinçaltı, bilinç dışı aynı şey. Bir kısmı bilinçaltı diyor. O yüzden hani bilinçaltı de, bilmediğimiz tarafımız hani içeride kalmış. O buzdağı diye bir şey vardır, görsel vardır hani. Buzdağının üstü görünen, bir de altta bir buzdağı vardır. Hani o da görünmeyen kısmı ya.
Evet, evet.
Bilinçaltı odur yani. Hani bilmeden yaptıklarımız yönetir bizi bilinçaltı. Bilinç düzeyi daha farklı. İşte orada bilinçaltın senin.
O bilinçaltı hiç beni yani şu an
Tabii. Bilinçaltın diyor ki sana yaşa gitsin.
Allah Allah.
Tabii, tabii.
Peki o en çok tanıyan kişi kim oluyor? Yani neyi sembolize ediyor?
Ve bilinç düzeyi, bilinçli düzeyin yani bir seviye seviye düşün bunu.
Ha, o bilinç düzeyi. Ha. Mesela bilinçaltım evet bak beni hiç tanımayan kişi aman çok düşünme yaşa gitsin diyor.
<clears throat> Hı. Evet, çünkü öbür türlü zihnimizde.
Zihin ama
Öbürü birazcık daha kalpsel, duygusal yanımız yani.
hmm,
Anlatabiliyor muyum?
anladım anladım.
Zaten işte korkular da o zihnin oyunu bize. Çünkü ruha baktığın zaman ruh korkmaz. Hiçbir zaman. Bir şeye de ihtiyaç hissetmez.
Ruhun aslında zaten eksiği yok.
Eksiği yoktur yani. Eksiği yoktur. Anladın mı? Eksik zanneden zihin egodur. Bir şey olduğunda mutlu olacağını zanneden egodur.
Ama zaten ruh sahip ona.
Zaten sahipsin. O mutluluğa da sahipsin. Çünkü varsın zaten varoluşsal olarak zaten var olduğun için değerlisin, kıymetlisin.
Zaten o sende var.
Ve var olduğun için bu hayatta bir amacın var. Bu hayatta varoluşunun bir katkısı var bu hayata. Onun için zaten mutlu ve huzurlu olmalısın. Ama işte o zihin ego programı da İlahi planın bir parçası. Sana onları yaşatarak
İçe dönmeyi mi?
içe dönmeyi, kalbi daha çok kalpten düşünmeyi, bunları sana
Aslında senin hiç mesela dışarıda onay aramak, dışarıda sevgiyi aramak, egonun şeyi.
tabii tabii o da öyledir işte. Hani biz psikolojik açıdan bakarız ama yani spiritüel anlamda egonun hiç yani egonun diyorum, ruhun hiçbir şeye ihtiyacı yoktur.
Hani ruhun onaylanmaya ihtiyacı yok aslında ya da ruhun birisinin onu sevmesine, sevgi vermesine ihtiyacı yok.
Tabii. Yoktur, tabii ki yoktur. Evet, o sevginin kendisidir zaten. Anladın mı? Hepimiz öyleyiz. Sevginin bir sevgiden var olmuşuz. Zaten sevginin karşısında da korku var. İşte o yaşadığımız o pandemi dönemi aslında o korkuların ayyuka çıktığı zamanlar. Yani korku varsa sevgi yoktur orada.
Korku ve sevgi birbirinin zıttı. İşte biri karanlık, biri aydınlık.
Zıttı tabii. O da dualite de zaten bu boyutta. Üçüncü boyutta. Üçüncü boyut algısında bu dünya hayatı ilk üç çakra belki bu aşamada zıtlıklar var. Ama sonra artık kalp çakrasından sonra koşulsuz sevgiye doğru gidiyorsun. Yani koşulsuz sevgiyi öğreniyorsun. Ve üst çakralar artık daha çok seni sevgiye yani yaradana yaklaştıran çakra sistemi.
Mesela koşulsuz sevgi için ne yapmak gerek? Yani birini koşulsuz sevmek ya da kendini koşulsuz sevmek için. Ben mesela burada takılıyorum.
Şu var işte ama o da bir süreç. Bence o da bir süreç.
Bak onu bazen yapamıyorum işte.
Yani bir takım şeyleri halledemeden daha, o ilk üç çakrayı halletmeden koşulsuz sevgi boyutuna gelemez insan. O da bir aşama. İşte o yüzden diyoruz ya yüzleşmeler lazım. Şimdi geçmişle, şimdi geçmiş gelecek yok diyoruz ama bir zihnin o programı da var. Hatırladığın, geçmiş zannettiğin yaşanmışlık var. Şimdi zamanın algısına bakarsak zaman böyle bir düz çizgide bir şey değil. Dairesel olduğunu düşün ya da sonsuzluk işaretini düşün. Hani hep bir varoluş söz konusu.
Hı hı.
Ama şimdi de şu anda sonsuz olasılık var. Yani sen şu anda bir adım attığında o olasılık var. Bu tarafa bir adım attığında o olasılık da var. Sen ne karar verirsen aslında senin için yeni bir olasılık.
Yeni bir olasılık.
Senin kararında. Ama işte denir ki <clears throat> o kararı da sana verdirten var. O her şeyi biliyor zaten. Senin ne yapacağını da biliyor.
Bizim o ilk üç çakrayla bir okul sistemi gibi düşünürsen çakra sistemini, nasıl işte ilkokul, anaokulundan başlıyorsun, ilkokul, ortaokul. Şimdi ben ilkokul, ortaokulu geçmeden üniversiteye gidebiliyor muyum? Gidemezsin. Yani o korkuyu, belki o sevgisizliği, belki işte dualite dediğimiz yani. Onları yaşayacaksın ki sonra bu farkındalığa gelip zaten senin varoluştan itibaren sevgi olduğunu hissedip o saf sevginin sende olduğunu her şeye, herkese karşı hissedersin zaten onu.
Mesela şey yapıyoruz biz ilişkilerde de öyle ki hep almaya çalışıyoruz.
Hı.
Mesela onu fark ediyorum. Sonra da kendime diyorum ki hayır Pelin.
Ben ne verdim? Ben ne veriyorum?
Değil mi? Yani orada kendini dilenci konumuna düşürüyorsun aslında.
Hı.
Dileniyorsun.
Ha.
Sevgi dileniyorsun. Aslında sende olan bir şeyi niye dileniyorsun ki?
Ha.
Zaten o sende var.
Ha. Evet. İşte bu farkındalığa gelmen gerekiyor.
İçinde. İşte bazen buna mesela şey oluyorum Pınar abla. Bazen bunun farkında olarak davranıyorum. Bazen de kendimi bir anda o egonun içinde buluyorum ve işte bir anda sevgisizlik ve ilgisizlik hissiyle doluyorum.
Hmm. Hı hı. Bunların hepsi normal.
Orada işte ne yapmak gerektiğini mesela.
Hepsi normal. Orada işte o iç çocuğu sık sık ziyaret edip iyileştirmek, onunla konuşmak, o karşılanmamış ihtiyaçlarını onun fark edip görüp ama şimdi artık sen bir yetişkinsin, bunun da farkında olup artık ben bir yetişkinim, kendi kendimin ebeveyni olacağım. Kendi kendim, yani bana artık ne bir annem sevgi gösterebilir, gösterir o ayrı da beklememeliyim yani.
Heh, işte o beklememe modunda olmak sanırım.
Beklemeden. <clears throat> Evet, bunun farkına vardığın andan itibaren zaten artık beklemiyorsun çok da.
Değil mi? Yani biri benimle ilgilensin, sevsin, yani o...
Tabii. Tabii. O ihtiyacın kalmıyor çünkü sen zaten özünde değerli ve sevgiyi hak ettiğini, zaten sevginin kendisini olduğun andan itibaren dışarısı da sana o sevgiyi gösteriyor, sunuyor zaten.
Anladım.
Eğer dışarısı sana o sevgiyi sunmuyorsa bil ki senin içerinde zaten o sevginin eksikliğini hissediyorsun. O yüzden dışarısı sana bunu gösteriyor.
Ayna işte.
Evet.
Kendimizi görüyoruz, zaaflarımızı.
İçeride ne varsa dışarıda o var diyoruz ya. Yani içeride büyük bir sevgi olduğunu düşün.
Doğru.
Dışarıda kimse sana sevgisizlik hissettirmez.
Anladım.
Anladın mı?
Anladım.
Hı.
İşte başkasının
O zaman onun farkına varmak ve sık sık kendine bunu tekrar söylemek. Ben sevilmeye layığım. Ben sevginin kendisiyim zaten.
hmm,
Kim bana ne yapmış olursa olsun. Bunlar hepsi benim kadersel planımdı.
yaşanması gerekenlerdi.
Yaşanması gerekendi. Annem en iyi anne, babam en iyi anne, baba olabilecek, benim için olabilecek en iyi kurguydu benim hayatım.
Olabilecek, bana uygun, değil mi? En iyi anne.
Ve ben işte o gün anlattım ya çalışmada da, yani başka yerlerde de söylüyorum. Charlie Chaplin'i düşün.
Yoksul bir çocuk. Okula gidecek ayakkabısı yok. Annesi topuklarını kesiyor. O ayakkabıyı düzeltiyor. <clears throat> Çocuğuna giydiriyor ve öyle gidiyor çocuk. Düşün. Ayakkabı zaten topuk düşünce bir garip olur. Bir de büyük. O çocuk çarpık çarpık yürüyor, işte paytak paytak yürüyor falan. Sonra tabii bu zor şartlarda o hayatı devam ediyor, büyüyor. İşte bir yönetmen bir gün filmi için oyuncu ararken Charlie Chaplin'i görüyor. Paytak paytak yürüyen bir oyuncuya ihtiyacı var. Filmlerde hatırlarsın.
Evet.
Öyle. Bu şimdi tesadüf mü?
Charlie Chaplin olması için.
Kurgulanmış senaryo onun için. Hepimizin senaryosu farklı. Hepimizin yolculuğu farklı ama hepimizin yolculuğu aşkın yolculuğu. O yüzden dışarıda kızacak, sinirlenecek, kin güdülecek kimse yok. Biz ne yapıyoruz? Hep dışarıda suçluyoruz. Dışarıyı suçladığımızda kendimizi kurban bilincine sokuyoruz.
O da var.
Sen kurban bilincindeysen, sen bu kurban bilincinde titreşiyorsan zaten dışarıdaki olaylar da senin için böyle kurgulanacak. İçerideki o titreşim ne kadar yüksek frekanstaysa sen o kadar yüksek frekanstaki olayları çekeceksin hayatına. O yüzden dedik ya, istediğini çekmezsin.
İhtiyacın olan.
İhtiyacın olanı çekersin, bildiğini çekersin. İçeride ne hissediyorsun? Terk edilmiş hissediyorsan terk edilirsin. Sevilmemiş hissediyorsan seni sevmeyecek insanlar çıkar. İşte ne bileyim, paradan yoksun hissediyorsan parasızlıkla ilgili olaylar gelir. Çünkü böyle hissediyorsun. Nasıl sana daha kaliteli bir yaşam gelsin?
Değil mi?
İçeride ne hissediyorsan dışarıda sana o gösteriliyor. Bu şey gibi aynı. Hani biz mesela atölyede film izliyoruz. Ne diyoruz? İşte hadi kişisel gelişimle ilgili bir şey izleyelim. Ya da sen diyorsun ki evde hadi ben bir komedi filmi izleyeyim. Yok bugün dram izleyeyim. Yok bugün işte romantik bir şey izleyeyim. Bunu seçmek gibi bir şey. Şimdi ben sürekli dram yaşıyorsam dram izlemek istiyorum. İçeride bir şeye ihtiyaç bana o dramı gösteriyor. İçeride bildiğim o çünkü. Şimdi bilmediğini de nasıl diyeyim ki sana? <clears throat> Şimdi sen şu bardağı hiç görmediğini farz et. Görmediğin bir şeyi nasıl istersin?
Nasıl isteyeceğim?
Bilmiyorsun hiç bunu. Bardak.
Mesela hiç havyar yemedim ben.
Ha.
<laughs> Canım havyar istemiyor. Niye? Çünkü bilmiyorum.
<laughs> Evet, canın istemez.
Hiç demiyorum mesela şunu oturup ha havyar yiyeyim demiyorum mesela.
Ha.
Bilmiyorum.
Şimdi yedin, ayva tatlısı yedin.
Canım ister artık bunu.
Canın onu istedi artık.
İster artık.
<laughs> Artık ben sana ayva tatlısı yapayım.
Artık ister. Pınar abla ayvayı yedir bana.
Ayvayı yedin, ayvayı yedin.
Bana ayvayı yedirmen lazım artık.
<laughs> Anladın mı?
Bunu yapman lazım kesinlikle.
Ha, içeride bildiğini çekiyorsun yaşamına da öyle. O zaman benim içeride bildiklerimi değiştirmem gerekiyor. İçeride bildiklerimi değiştirmem gerekiyor. İçerideki hislerimi değiştirmem gerekiyor. Çünkü bizim bir olay oluyor. O olayla ilgili bir hissiyatımız oluşuyor.
Hı hı.
Ve otomatik oluşuyor zaten. Bir olay olduğu zaman otomatik geçmişe gidiyoruz biz. Beyin otomatik hareket ediyor. Ben ama farkında bir bireysem, işte okuyorsam, öğreniyorsam ne yaparım? Bir dakika ya dur derim şimdi. Arkadaşım diyelim ki ben ona yazdım, o bana cevap vermedi atıyorum. <clears throat> Olur ya böyle hemen bana yazmadı. Bak görüldü, beni gördü ama bana yazmadı. Şimdi otomatik düşünce, eğer bu kişi geçmişte değersizlikler yaşamışsa
İstenmeme duygu.
otomatik düşünce orada hemen şunu yaratır. Bak, bak seni önemsemedi.
Sevilmiyorsun, önemsenmiyorsun, istenmiyorsun.
Bak sana cevap vermedi. İstenmiyorsun. Gördün mü?
Hemen, evet, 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 otomatik.
Bak bu arkadaşın da sana bunu yaşattı. Bu nedir? Otomatik düşüncedir.
Hemen bu doğru.
<clears throat> Ama orada sen farkında bir birey olarak, yetişkin bir insan olarak şöyle düşünebilirsin. Atıyorum Ayşe. Ayşe'ye mesaj attım, aa, görmedi. Yani gördü ama herhalde işi var. Herhalde yoğun şu anda. Mutlaka bir şey olmuştur. Yoksa yazardı. Sonra bir bakıyorsun, o arkadaşınla görüşüyorsun ya da sana yazıyor. Diyor ki ya kusura bakma ne olur. Şöyle bir şey çıktı işte çocuğu doktora götürmem gerekti ya da işte ne bileyim patron bir şey istedi ya da işte eşim bir şey söyledi. Anlatabiliyor muyum? O sana özrünü iletir zaten. Ve ama o sana yine o özrü iletecek de sen oradaki düşün, kendini mutlaka bulursun yani. Her insan bu tarz şeyler yaşar. Bunlar normaldir ama işte bizim farkımız, niye öğreniyoruz? Niye bu fark ediş çalışmalarını yapıyoruz? Bunlar için işte. Otomatik düşünmeyeceğim. Otomatik düşünce beni benden etmeyecek yani. O zaman o <clears throat> küçük çocuk oluyorum ben o zaman.
Yani o şema değil mi? O şema oluyor.
Nerede benim büyümüşlüğüm? Nerede benim yetişkinliğim nerede?
Yetişkin.
Öyle değil mi? Gerçekte öyle değil. Biz öyle bir senaryo yaratıyoruz. Niye? Çünkü içeride var öyle bir senaryo.
Ama o zaman <clears throat> ama senaryonu değiştir o zaman.
Hemen ilk akla gelen düşünce, o dediğin gibi otomatik düşünce.
Değiştir artık.
Mesela işte dediğin gibi çocukluğunda işte ihmal edilmiş ya da işte bir şekilde yeterince ilgilenilmemiş bir çocuk.
Evet, ihmal edilmiş olabilirsin, ilgilenilmemiş olabilirsin ama artık öğrenen bir birey olarak, fark eden bir birey olarak, var olduğun için değerli olduğunu bilen bir birey olarak o zaman o otomatik <laughs> düşünceye gitmeyeceksin.
Kesinlikle. Elimde otomatikman.
Oraya gidiyor. <laughs> Öyle yani. Evet. Pelin'le bu farkındalık sohbetlerimiz inşallah devam eder.
<laughs> Pınar abla bir küçük şey var.
İşte böyle. Güzel.
Valla.
Bulmaca çözmek gibi bir şey bu, biliyor musun?
Güzel olmadı mı?
Çok güzel.
Diyorum ki ayva tatlısı yaptım. Bak oha bunu sen mi yaptın? Ben. <laughs>
Ha.
Tabii ki ben yaptım. Çünkü hepimiz biziz hani.
Eyvah!
Sen ben yok ki.
O da güzelmiş.
Tabii değil mi?
<laughs> Ama sonra bunlar senden beklenecek.
Aa, sen bana öğretirsin değil mi?
O zaman bu da bir ders olsun şimdi.
<laughs> Diyeceğim. Sen ben yok ki.
İlişkilerde yüksek yapabilirliklerimizin üstünde vaatlerde bulunmayacağız.
Ben bulunmayacağız.
Neysek o. <laughs> Anladın mı?
Ama sen ben yok Pınar abla.
Hmm.
<laughs> Sen yaptın demek ben yaptım demek.
Orası öyle. <clears throat> Sen de yapabilirsin demek.
Yapabilirim. Değil mi?
Yapabilirsin demek.
Ay sen bana bunun tarifini verirsen ben bunu nasıl güzel, senin kadar güzel olur bilmiyorum ama yine de denerim.
<laughs> Çok basit. Çok basit. Olur olmaz mı?
Fırında pişti değil mi?
Hayır hayır. Fırında pişirmedim.
Bu fırında pişmedi mi?
Yok yok. Şeyde pişti tamamen. Fırına verir aslında.
Tencerede.
Babam da yapar da.
Bazıları fırında pişiriyor ayva tatlısını.
Fırında da yapıyorum. Fırında kuruya da bilir. Öyle düşündüm. Bilmiyorum.
Ha, yumuşak olmayabilir mi?
Unutabilir mi? <laughs> Sen unuttun mu bunu?
Ay.